Yaz aylarında bölgede yeterli yağışlar olmaması nedeniyle birçok çiftçi istediği gibi ürün ekemedi.
Şu anda Ceyhan Irmağı'na ıslıyoruz. Biz müracaat
Ekim yapılan tarlalarda ise ekinler tam yetişemedi. Düziçi ilçesinde ekili olan kuraklık nedeniyle Atalan beldesi halkı, yağmur yağması için kamyonetlerle getirdikleri 70 bin okunmuş dualı taşları Aslantaş Baraj Gölü'ne döktü.
Şimdi buğdaylar dikildi. Buğdaylar dikildikten sonra 5-6 ay oldu zaten. 5-6 aydır mahsuller yağmurdan dolayı çıkmayınca mecburen sulamak zorunda kaldık.
Çuvallara konulmuş çakıl taşlarını sırtlarında taşıyan vatandaşlar baraj kenarında yağmur duası da yaptı.
yaptığımız dualarımızı Beytullah'ta, Ravza-i Mutahhare'de, Müzdelife'de, Arafat'ta, Cebel-i Rahme'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha Rabbuha bi kabulün hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbel alemin.